Buradan Neymar'a sesleniyorum. İnşallah o parayı yiyemezsin.
Abi inanılmaz paralar ya.
İnşallah o sözleşmedeki maddelerin sözünü tutmazlar. Gerçekleşmez.
Yani her şeye geç.
31 yaşında yani yazıklar olsun, bir maç küstün, Barcelona'yı bıraktın, PSG'ye gittin. Yıllarca kız kardeşinin doğum günü için bize maç izlettirmedin.
<laughs> Evet.
Şimdi de Araplara küstün, Arabistan'a gittin.
Araplara küsmedi ya. Ha, PSG'deki Araplara küstü.
Yönetimle PSG'deki Araplara.
Doğru.
Yani sana yazıklar olsun.
Neymar.
Konuşmak istemiyorum ya.
Bu <laughs>
Çok mutsuzum yani. Allah'ım yarabbim.
serzenişte kapatabiliriz artık. En son Neymar'a da.
Yeter.
Top mu Kale mi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bu sene Avrupa'da yapılan transferlerle bir 11 kuracağız. En iyi transferler.
Evet.
<laughs> Top mu Kale mi YouTube kanalına hoş geldiniz. <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Tamam.
Anladılar bence abi. Girme.
O kısmı alırlar.
<laughs> Anladılar, anladılar.
Bu sene Avrupa'da yapılan transferlerle, Avrupa'da yapılmış yani Avrupa'ya. Arabistan'a değil bu arada gerçekten.
Evet, Arabistan'a tepkiliyiz.
Arabistan tepkiliyiz.
Çok tepkiliyim.
Avrupa'da yapılan transferlerle en iyi 11'imizi kuracağız mahalle ikimiz. Arap Baharı'ndan çıkalım Avrupa'da dedik. İyi oldu.
Kesinlikle petrolün...
Bu arada benim fikrim hani ben Arabistan yapayım sen Avrupa yaptın <laughs> ama ben de evet.
Konuşmak istemiyorum Arabistan. Neymar'ın da gidişiyle çok gerginim.
Şey ama petrol rezervi de bir gün biter. Bir gün biter.
İnşallah ya bu petrol parası futbolun üstünden kalksın ya. Neyse.
Evet, o zaman sosyal mesaj verdiysek kadrolara geçebiliriz bari.
Yani Arabistan Ligi izleyen düşünsün. <laughs> İzlemem.
Nasıl kadro? Kaleden başla.
Kadro iyi. 4-2-3-1 oynuyorum. Kalede Yann Sommer. Münih'ten Inter'e gitti.
Olur.
Harika bir transfer.
Hı hı.
En az <laughs> Onana kadar iyi bir transfer.
Ben de kaleye Onana'yı almıştım. <laughs> Andre Onana'yı aldım tabii.
Öyle mi?
İlk maçı <laughs> o yapıyor ama.
Ben bomba ilk maç pat pat.
Ben de Andre Onana'yı almıştım. Evet, yani çok iyi bir başlangıç olmadı ama rüştünü ispat eder.
Ele.
<laughs>
Ne kadar komik.
Defans hattına geçelim ayrı.
Defansta Livramento var. Southampton'dan Newcastle'a geçti.
Hı.
Kim Min-jae, Gvardiol ve Dortmund Eyşan'ı Rafael Guerreiro.
Evet. Guerrero.
O da Münih'e gitti.
Güzel.
Defans iyi. Livramento'dan çok ümitliyim.
Defansı iyiymiş evet. Ben sol bek Lodi'yi yazdım. Bu arada hani futbol menajeri oynayanlar bilir. Lodi'yi yazdım. Bu arada Grimaldo'yu yazacaktım Benfica'daki.
O.
Bedelsiz bir ayarlar var. Yani çok ilginç gerçekten.
Evet. 27 yaşında iyi transfer.
27 yaşında bedelsiz gidiyor. Kim Min-jae, Gvardiol. Sağ beke de Timber yazdım. Normalde hani stoper olarak geldi ama sağ bek özelliği de var. O yüzden hani onu çok eklediğim için evet.
O da bağları kopardı galiba. Tak. Altay yoksun.
Maalesef ki. Bu arada Kim Min-jae'ye de bahsetmek gerekiyor. Gerçekten seviye seviye hemen Fenerbahçe, Napoli ve Bayern Münih.
Basamak basamak olayının canlı örneği değil mi ya?
Yani harika gitti ve buradan tekrardan Pereira'ya teşekkür ediyoruz. <laughs> Kim Min-jae'yi Türkiye'de izlettiği için.
50 milyon.
50 milyon euroya gitti.
Tak. Çok iyi. Orta saha ikilisi yani Bellingham'la Tonali. İkisini de çok seviyorum. Özellikle yani Tonali en pahalı İtalyan oldu transfer olan.
Ama o da işte Newcastle, Araplar yine <laughs> orada Arabistan'a gitmese de Arapların oldu. Her şey yani Gvardiol City'ye gitti. Yine o da. Yani Avrupa'da da olsa Arap'ın şeyi var.
Napoli, ay Napoli diyorum.
<laughs>
<laughs> Liverpool hala altı arıyor. Tonali'yi Newcastle'a verdiler.
Evet.
Büyük saçmalık. Caicedo 130 milyonu düşünürken 60 milyona Tonali alınabilirdi.
Ya
Gattuso Pirlo karışımı bir adam.
çok çok inanılmaz paralar ya.
Bayılıyorum.
Sayesinde.
Bellingham'a söyleyecek laf yok. 3 maç 4 gol 1 asist.
Evet.
103 milyon bedava. Bir de Madrid futbol piyasasını nasıl dolandırdığını farkında mıyız?
Çok da genç.
Orta saha konusunda.
Konusunda mı? Değilim ben.
Camavinga, Tchouaméni, Bellingham, Arda Güler, Valverde, Brahim Diaz.
Tabii. Topladı yani hepsini. Aynen öyle.
Oğlum yani
Kafadan 10-20 yılı 20 değil de 10 yılı kurtardı yani.
1,5 milyar dolar euroluk oyuncular hepsi orada.
Oyuncuların hepsini topladı.
10-15 yıl tertemiz gidecek.
Tabii.
Kimse de sesini çıkarmıyor.
Ya sadece 2-3 yıl böyle bir uyum şeyi yani alışana kadar. Mesela Casemiro, Modric, Kroos, Ego manyası.
Harika. Bay bay. Casemiro gitsin Manchester'ın boklarını temizlesin.
Ama işte biraz Ronaldo etkisi de vardı yani.
O da gitti.
<laughs> Benim de bu arada Bellingham var yanına ama Declan Rice yazdım ben.
Senin?
Yani biraz İngiltere'ye gittim bu şeyde.
Olur. Olur.
Geldi abi bu arada. Tonali geldi aklıma. Bakıyorum buradan. İşte Caicedo hiç düşünmedim ama Tonali. Tonali'yi de çok beğeniyorum.
Tonali.
Yani gerçekten bir Gattuso vibe'ı var yani adamda da ama.
Gattuso vibe'ı, Pirlo'nun yani ikisinin de %60'ı yani ikisinden de var.
Evet.
Ben çok beğeniyorum. İzlemekten de keyif alıyorum.
Evet. Önlerinde.
Önlerinde Arda. Arda Güler.
Arda <laughs> duygusal.
Tabii tabii. Net.
Abi niye şaşırdım? Bir dakika, niye şaşırdı bu?
Ya hayır ben yabancılıkla
Bu var ya bu buna yabancı olsun. Bu yabancının köpeği bu.
Türk değil misin abi?
alakası ya Türk ben <laughs>
Milliyetçi değil misin? Vermem ben o kadroyu Arda yoksa bak bu arada.
ya Arda Güler tabii ki hani Arda da Szoboszlai var şimdi anladın mı?
Szoboszlai abi savunmacılar var.
Ben de o Szoboszlai yazmıştım yani.
Sağ kanatta Arda. Szoboszlai forvet
Batı Sayıcı abi bu.
Hemen
arkası. Sol kanatta da Musa Diaby. Yer uçağı. Leverkusen'den Aston Villa'ya.
o şekilde yap.
West Ham mı lan Aston Villa? Aston Villa. Çok emin değilim, orayı karıştırdım.
<laughs> Arda'yı sağ öne aldın o zaman.
Tabii.
Ha, Szoboszlai'yi forvet arkasına.
Yerinde güzel. Ortada.
Szoboszlai bu arada hayranım yani.
Oğlum adam 6, 8, 10, 11, 12, 13 hepsinde oynuyor.
Macar Maradona.
Müthiş. Onun kariyeri de harika. Red Bull'dan Red Bull'a, en son Liverpool'a.
Evet. Red Bull. Gerçekten Red Bull'un yatırım yapması futbola.
Çok güzel. Sen ne?
Ben Szoboszlai forvet arkası. Harvey Barnes solda.
Olur.
Sağda da Jeremy Doku'yu aldım. Doku yani gelmesi gerekiyordu.
Geldi.
City'ye geldi. Bu arada hemen asla giremez.
Kim kesecek? Benim kesecek orada.
Yani Grealish bile 1,5 yıl aldı Grealish'in bile orada uyum sağlaması.
Maksimum beni keser. Tabii canım.
Ama hani isim olarak Doku gerçekten hani o gelmesi gerekiyordu bu tarafları diyeceğim.
Yiyordu.
Sanki İngiltere'de yaşıyormuşsun <laughs> diyor. Hani Fransa'dan çıkması gerekiyordu ve gerçekten City aynen öyle.
Büyük adım atmalıydı ya. İyi oldu. Bir de şey, forvet arkası olarak James Maddison.
Ya Maddison var, Havertz var yani.
Tottenham'a gitti. Havertz topçu değil. Yazın bunu. Aklınızda bulunsun.
<laughs> Niye oğlum niye top Telefona bakıyorum da kadro telefonu diye bakıyorum.
Havertz'ten hiçbir cacık olmaz.
<laughs> Mesaj falan.
Ama Maddison bu sene fark yaratabilir ya.
Ya <clears throat> Tottenham'a giden adam çok fazla.
Premier Lig'de Tottenham bu sene kafası rahat kral. İyi izle bak.
<laughs> Öyle mi?
Tottenham bu sene müthiş bir sezon geçirecek.
Kane'i Melli yolladı diyorsun rahat.
Kane de gitti. Beklenti de düştü. Var ya, kafa rahat futbol oynayacaklar.
Düştü. Doğru. Mason Mount yazılabilir miydi?
Yazılamazdı. Mason Mount <laughs> yazılamazdı.
<laughs>
Çünkü ya Ten Hag onu farklı oynatıyor yani.
Manchester United'a gitti diye mi?
Yok geriden top alsın versin. Mason Mount o topçu değil.
Ben kaleye bu arada bir Altay Bayındır düşünmüştüm başında <laughs> Fenerbahçe'de.
Kapatıyorum abi.
Hayır.
Kapat.
Altay Bayındır iyi kaleci.
Bir an aklıma geldi. Ama bu arada Altay'ı satıp Livakovic'i almak hemen hemen aynı meblağlara.
Çok mantıklı.
Müthiş hareket.
Şu an Altay kesin bilmiyoruz yani. Satıldığını bilmiyoruz ama.
Yani Altay Manchester United'a giderse Manchester'a olan nefretim çarpı 2 olabilir yani. Yedek kalecim yok memlekette yani.
Ha bir de Altay'ı yedek kaleci alacaksan Altay'ı aynı şeye Livakovic alman. <laughs> Anladın mı?
Ya Livakovic belki yedek kalmayı kabul etmemiş olabilir.
Manchester United'ın bilmiyorum.
Hani öyle bir sıkıntı olabilir ama yani değil ya.
Ha o da olabilir de değil.
Altay oranın yedek iki maça çıksa Old Trafford yanar belki.
Ama yani şey sonuçta artık bizi temsil edecek. Bundan sonra aynen öyle.
Hayırlısı olsun. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Neyse forvete geçelim kral.
Forvet yani gönlüm Kane'den yana ama oğlum bak.
Harry Kane. <laughs>
Abi bu adam Allah Allah.
Sağda solda görüp burada deniyor ya. Bağırıyor, insanın aklını alıyor ya. Manyak çocuk.
Aylar önce Scott McTominay diye bağırmıştım şurada, hatırlıyor musun onun gibi? Harry Kane.
Kane'den yana olsa da gönlüm Manchester'ın kırmızı tarafı Rasmus Højlund.
Højlund. Ben de yani Kane'e evet.
Çok büyük beklentim var. Haaland'a rakip
Ya isim benzerliği olması benim hoşuma gitmiyor sadece yani şey gibi yaması olmayan PES <laughs> futbolcuları vardı yani.
ha,
Haaland Højlund gibi oldu ama benim de çok büyük beklentilerim var. İnşallah olur yani ama işte
fark yaratabilir ya. Büyük fark yaratabilir.
United mı ya?
Yani Babuş United'a giden ölüyor.
Keşke bu arada yani bu arada
Yani <laughs> United'a giden kariyeri bitiyor bu aralar.
şey gibi ya bak United <laughs>
Biraz da teller misin peki? <laughs>
Klimayı sıcağı mı açtın oğlum? <laughs> Ben de Harry Kane'i yazdım. Sonra hani yedek değil de Harry Kane yazılırdı. Højlund da yani Harry Kane transferi varsa
Yani ayrılacaktın.
Bir dakika abi, bir dakika.
O ne oldu?
Arkadaşlar pardon. Adam ter içinde kaldı.
çok sıcak.
Ama sıkmamışsın şu an, sen kamerada gözükmüyorsun.
Hayır sıcak gözükmüyorsa iyi ya.
<laughs> Yok sen gözükmüyorsun.
Hayır.
Ter değil.
<laughs>
<laughs> Parladığın için gözükmüyorsun.
Of, öleceğim şimdi ya.
Sana benim.
Ah, ölüyorum.
Öyle.
Videoya ara verdik geldik. Ben terden öldüm. <laughs> Aşırı terlemeden, ter kaybından yerine hararet yaptım.
Tekrar geri geldi. Hararet yaptı arkadaş.
Klima bozuk bu arada. <laughs> Harry Kane dedik forvet'te. Ben de Harry Kane diyorum. Sen de Harry Kane diyorsun.
Ben Højlund, Harry Kane demiyorum.
Demiyor musun?
Yok yok, Rasmus Højlund kesinlikle.
Højlund diyorsun. Boş muhabbet.
Ya Harry Kane boş muhabbet.
Yani
Durdun durdun 30 yaşına kadar beklediğin Tottenham'da sonra Münih'e gidiyorsun.
abi isim olarak bak o gidecek. Ama 30 tane gol atacak.
Ya oğlum Münih'in forveti olup 30 gol atamazsan zaten başarısız bir adamsın.
O da doğru. Yani ilk kupa için gidip finalinde kaybetmesi falan tabii futbolun duygusallığı olarak güzel oldu yani kaybetmeleri Leipzig'e.
İlk kupa ya istediklerinde işte iyi oldu. Yerinde oldu. Tertemiz oldu.
Temiz oldu.
Beter olsun.
Var mı başka aklına gelen böyle ulan şunu da yazamadık tarzı bir
Ah, şunu da yazamadık dedim. Kim var?
kim var? Yok. Benim yok.
Kimse yok. Arabistan'a gidenleri dahil edersek.
Etmedik Arabistan'a gidenleri.
Buradan Neymar'a sesleniyorum. İnşallah o parayı yiyemezsin.
Abi inanılmaz paralar ya.
İnşallah o sözleşmedeki maddelerin sözünü tutmazlar. Gerçekleşmez.
Yani her şeye geç.
31 yaşında yani yazıklar olsun, bir maç küstün, Barcelona'yı bıraktın, PSG'ye gittin. Yıllarca kız kardeşinin doğum günü için bize maç izlettirmedin.
<laughs> Evet.
Şimdi de Araplara küstün, Arabistan'a gittin.
<laughs> Araplara küsmedi ya. Ha PSG'deki Araplara küsmedi.
Yönetimle PSG'deki Araplara.
Doğru.
Yani sana yazıklar olsun.
Neymar.
Konuşmak istemiyorum ya.
<laughs>
Çok mutsuzum yani. Allah'ım yarabbim.
Bu serzenişte kapatabiliriz artık. En son Neymar'a da
Yeter.
Lafını söyledik.
Yani ben şey istiyorum. Arabistan'a 2030 Dünya Kupası'nı versinler.
Bir daha futbola karışmasınlar.
Bitsin artık bu transfer furyası.
Aynen. Bence de.
Çünkü üzücü ya. Milinkovic Savic falan gitti. Ben onu Premier Lig bekliyordum.
Tabii canım.
Adam Arabistan'a gitti.
Evet. Milinkovic Savic. Yıllarca Lazio'dan hep Premier Lig'e ha geldi ha gelecek derken Arabistan'a.
Ne gelecek derken Arabistan'a gitti.
Merih Demiral kalbimizde yara. Şimdi yara yani.
Sana da söyleyeceklerim var. 12 milyon iyi para.
Neyse ama <laughs> yıllık 12 milyon euro. Evet, kadrolarımızı kurduk. Sizin aklınıza gelen ilk 11 alabileceğiniz isimleri yorumlarda belirtin. Katılmadığınız isimleri bizlere söyleyin.
Yorumlarda buluşalım.
<laughs> Yorumlarda buluşalım. Top mu kalemiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.